Cemal Ustam'la beraberiz. Cemal Ustam, nasılsınız?
Elhamdülillah iyiyiz efendim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, balığımız burada.
Aynen katılıyorum efendim.
Dolduracağız galiba. Öyle mi Cemal abi?
Evet efendim, evet efendim.
Neyle dolduracağız? Ne yiyecek balığımız şimdi?
Şimdi balığımızın içine soğanla biberimizi ince doğrayıp hafifçe bir soteleme yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra bulgurumuzu veriyoruz. Onu da beraber tekrar soteleyip üzerine nanesini, tuzunu verip hafif bir salçayla tekrar kavuruyoruz. Üstüne de suyunu verip pişmesini bekliyoruz.
Tam göl kuzusu oluyor bu.
Öyle olacak efendim.
Sanki kuzu dolduruyoruz.
Evet efendim. Evet, doğrudur.
O zaman <laughs> hazırlamaya başlayalım. Balığımızın pulları, kuyruğu temizlenmiş, yüzgeçleri alınmış. Bayağı da büyük. Önce balığımızı galiba doldurmak için içini mi hazırlayacağız?
Önce işini hazırlıyoruz efendim.
Hazırlayalım.
Balık sırada bekliyor.
Ee, çok pişirmedi Cemal ustamız bulguru. Ee, yarı pişti.
Aynen öyle.
Ardından balığın içinde devam edecek. Ee, yumuşacık olacak.
Şişme.
Şimdi dikkatli bir şekilde sazanımızı alüminyum folyoyla kaplıyoruz. Ne kadar pişecek Cemal Usta?
Bir buçuk saat civarında fırında, fırının özellikle kuvvetli ateşli olmaması lazım. Ateşli geçme.
Koltuk altı dedikleri bölümünde, yani ateşten uzak bir köşesinde taş fırınımızın pişecek ve afiyetle yiyeceğiz.
Aynen orada pişecek efendim.
Tadına bakacağız. Şimdi
Bu şu anda fırına gitmeye hazır efendim.
şimdi tatlı vakti. Elma tatlısı hazırlayacağız. Malumunuz efendim, Eğirdir'in elmaları gibisi yok.